Başla.
6 Ocak'ta başladık çalışmaya. Bugünden bugüne Tekirdağ'da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Taktik, teknik yanında fizik kondisyon çalışmaları da yapıyoruz. Bu çalışmalar biraz daha var olanı korumak, yok olanın üstüne biraz daha koyabilmekle ilgili. Taktik anlamda da bizim için bizim önemli eksiğimiz olduğunu düşündüğümüz 3. bölgede biraz daha pozisyon bulma ve o pozisyonları gole çevirme üstünde çalışıyoruz. Onun dışında transferde eksik olduğunu düşündüğümüz bölgelere oyuncu almaya çalışıyoruz. Transfer görüşmelerimiz sürüyor. Bazı oyuncularla netleştirdiğimiz bir şeyler var ama beklediklerimiz de var. Onun dışında rutine devam ediyoruz. Ayın 28'inde ilk maçı Karaman'la oynayacağız. Kazanarak başlamak istiyoruz. Yani ilk 4 maç bizim için önemli. Eğer 4 maçta düşündüğümüz puanları alabilirsek farklı yerlerde olma şansımızı arttırırız gibi geliyor. Şey olarak ortam iyi. Yani oyuncular mutlu. Çalışmalar en güzel şekilde devam ediyor.
Sakat oyuncuların durumu nedir hocam?
Nasıl?
Sakatlıktan dönen oyuncuların.
Sakatlıktan dönen oyuncuların durumu, Emrah'ın hala biraz sıkıntısı var. Yusuf pazartesi, salı daha takımla antrenmana çıkabilir duruma gelecek. Hakan, onun işi biraz daha uzun tabii. Yani kötü bir sakatlık geçirdi ama çabuk dönüyor gibi görünüyor. İstanbul'da çalışmalar yapmıştı, antrenmanlar yaptı, aynı zamanda tedavi oldu. Burada da çalışmalarına devam ediyor. Onun dışında da çok böyle ciddi sakatlığı olan oyuncumuz yok gibi.
Tamamdır hocam. Sağ olun.